Cevşen'i kısım kısım okumaya devam ediyoruz. İki kısmını okumuştuk. Bu da üçüncü kısım. Sizden ricam bu en büyük dua olan Cevşen'i ne derdiniz, ne sıkıntınız, ne isteğiniz varsa onu niyet ederek sonuna kadar dinlemeniz ve amin demeniz. Bir de ricam bu duayı paylaşmanız. Paylaşalım ki duamız büyüsün. Bir dua ne kadar büyür, külliyet kesbederse kabule karin olması rahmeti ilahiyeden o kadar beklenir. Şimdi başlıyoruz. Gelin bu en büyük dua olan Cevşen'i hep beraber dinleyelim ve hep beraber bu büyük duaya amin diyelim. Ey efendilerin efendisi, ey dualara cevap veren, ey iyiliklerin sahibi, ey dereceleri yükselten, ey nimetleri büyük olan, ey hataları bağışlayan, ey belaları defeden, ey sesleri işiten, ey nimetleri veren, ey sır ve gizlilikleri bilen, sen bütün noksan sıfatlardan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize imdad etsin. Eman ver bize, eman diliyoruz. Bizi cehennemden kurtar. Ey bağışlayanların en hayırlısı, ey yardım edenlerin en hayırlısı, ey hükmedenlerin en hayırlısı, ey her şeyi hikmetle açanların en hayırlısı, ey kendini zikredenleri yad edenlerin en hayırlısı, ey varislerin en hayırlısı, ey övenlerin en hayırlısı, ey rızık verenlerin en hayırlısı, ey müşkül meseleleri çözenlerin en hayırlısı, sen bütün noksan sıfatlardan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize imdad etsin. Eman ver bize, eman diliyoruz. Bizi cehennemden kurtar. Ey izzet ve güzelliğin gerçek sahibi, ey saltanat ve celalin gerçek sahibi, ey kudret ve kemalin gerçek sahibi, ey büyük ve yüce olan, ey azabı şiddetli olan, ey ikabı şiddetli olan, ey hesabı süratli gören, ey katında mükafatı bulunan, ey katında ümmül kitap bulunan, ey yüklü bulutları yoktan var eden, sen bütün noksan sıfatlardan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize imdad etsin. Eman ver bize, eman diliyoruz. Bizi cehennemden kurtar. Allah'ım senden şu isimlerin hakkı için istiyor ve yalvarıyoruz. Ey sonsuz merhamet sahibi olan, ey hakiki iyilik sahibi olan, ey bağışlaması bol olan, ey kullarına yol gösteren, ey gerçek saltanat sahibi olan, ey bütün noksan sıfatlardan münezzeh olan, ey kendisinden yardım istenilen, ey nimet ve beyan sahibi, ey emnü eman sahibi, sen bütün noksan sıfatlardan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize imdad etsin.
Eman ver bize, eman diliyoruz, bizi cehennemden kurtar. Ey azametine her şeyin boyun eğdiği, ey kudretine her şeyin teslim olduğu, ey izzetine karşı her şeyin zelil olduğu, ey heybetine her şeyin itaat ettiği, ey saltanatına karşı her şeyin inkiyat ettiği, ey korkusundan her şeyin kendisine boyun eğdiği, ey korkusundan dağların parçalandığı, ey emriyle göklerin ayakta durduğu, ey izniyle yerin karar kıldığı, ey memleketin ahalisine zulmetmeyen, sen bütün noksan sıfatlardan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize imdad etsin. Eman ver bize, eman diliyoruz. Bizi cehennemden kurtar. Ey hataları bağışlayan, ey belaları kaldıran, ey ümitler kendisinde son bulan, ey ikramı bol olan, ey hediyeleri geniş olan, ey mahlukatına rızık veren, ey ölümlere karar veren, ey şikayetleri işiten, ey askerler gönderen, ey esirleri salıveren, sen bütün noksan sıfatlardan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize imdad etsin. Eman ver bize, eman diliyoruz. Bizi cehennemden kurtar. Ey hamd ve sena sahibi, ey şeref ve yücelik sahibi, ey ahde vefa sahibi, ey af ve rıza sahibi, ey iyilik ve bağış sahibi, ey kesin söz ve hüküm sahibi, ey izzet ve sonsuzluk sahibi, ey cömertlik ve nimetler sahibi, ey karşılıksız iyilik ve gizli nimetler sahibi, sen bütün noksan sıfatlardan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize imdad etsin. Eman ver bize, eman diliyoruz. Bizi cehennemden kurtar. Ey zararlı şeyleri ve manileri def eden, ey faydalı şeyleri yaratan, ey bütün sesleri işiten, ey dilediklerinin mertebesini yükselten, ey her şeyi sanatla yaratan, ey kullarına şefaat eden, ey istediğini istediği şekilde toplayan, ey ilim ve ikramı her şeyi içine alan, ey istediği şeyi istediği şekilde genişleten, sen bütün noksan sıfatlardan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize imdad etsin. Eman ver bize, eman diliyoruz. Bizi cehennemden kurtar. Ey bütün sanatların sanatkarı, ey bütün mahlukatın yaratıcısı, ey bütün rızıklananların rızık vericisi, ey bütün sahip olunanların sahibi, ey bütün sıkıntıya düşenlerin ferahlatıcısı, ey bütün üzüntüye düşenlerin sevindiricisi, ey bütün merhamet olunanların merhamet edicisi, ey bütün yardımsız kalanların yardım edicisi, ey bütün ayıp sahiplerinin ayıplarını örten, ey herkesin sığınağı olan, sen bütün noksan sıfatlardan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize imdad etsin. Eman ver bize, eman diliyoruz.
Bizi cehennem azabından kurtar. Ey musibetim anında ümidim, ey yalnızlığım anında arkadaşım, ey gurbetliğimde dostum, ey nimetlendiğim anda sahibim, ey kederim anında ferahlatıcım, ey ihtiyacım anında yardıma koşan, ey zor durumda sığınağım, ey korkum anında yardımcım, ey şaşkınlığım anında yol göstericim, sen bütün noksan sıfatlardan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize imdad etsin. Eman ver bize, eman diliyoruz, bizi cehennemden kurtar. Ey gaybları bilen, ey günahları bağışlayan, ey ayıpları örten, ey sıkıntıları kaldıran, ey kalpleri değiştiren, ey kalpleri süsleyen, ey kalpleri nurlandıran, ey kalplerin tabibi, ey kalplerin sevgilisi, ey kalplerin dostu. Sen bütün noksan sıfatlardan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize imdad etsin. Eman ver bize, eman diliyoruz. Bizi cehennemden kurtar. Allah'ım senden şu isimlerin hakkı için istiyor ve yalvarıyorum. Ey yücelik ve ululuk sahibi, ey gerçek güzellik sahibi, ey kendine güvenen kullarının işini yoluna koyan, ey kullarının takatini aşan işleri üzerine alan, ey kullarına yol gösteren, ey kullarının hata ve yanlışlarını bağışlayan, ey her şeyden haberdar olan, ey lütfu keremi bol olan, ey sonsuz izzet sahibi olan, ey bütün mevcudatın gerçek sahibi olan, sen bütün noksan sıfatlardan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize imdad etsin. Eman ver bize, eman diliyoruz, bizi cehennemden kurtar. Ey şaşkınların yol göstericisi, ey yardım isteyenlerin yardım edicisi, ey medet isteyenlerin imdat edicisi, ey korunmak isteyenlerin koruyucusu, ey asilerin sığınağı, ey günahları bağışlayan, ey korkanlara emniyet veren, ey miskinlere merhamet eden, ey yalnızlık duyanların dostu, ey darda kalanların dualarına cevap veren, sen bütün noksan sıfatlardan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize imdad etsin. Eman ver bize, eman diliyoruz, bizi cehennemden kurtar. Ey cömertlik ve ihsan sahibi, ey faz ve iyilik sahibi, ey emniyet ve eman sahibi, ey kutsiyet ve kemalat sahibi, ey hikmet ve beyan sahibi, ey rahmet ve rıdvan sahibi, ey kesin delil ve bürhan sahibi, ey azamet ve saltanat sahibi, ey af ve mağfiret sahibi, ey kendisinden yardım istenilen şefkat sahibi, sen bütün noksan sıfatlardan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize imdad etsin. Eman ver bize, eman diliyoruz. Bizi cehennemden kurtar.
Ey her şeyin Rabbi, ey her şeyin ilahı, ey her şeyin yaratıcısı, ey her şeyin üzerinde olan, ey her şeyden önce olan, ey her şeyden sonra olan, ey her şeyi bilen, ey her şeye gücü yeten, ey her şeyin sahibi, ey her şeyi fena bulup kendisi baki kalan, sen bütün noksan sıfatlardan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize imdad etsin. Eman ver bize, eman diliyoruz, bizi cehennemden kurtar. Allah'ım senden şu isimlerin hakkı için istiyor ve yalvarıyoruz. Ey bütün mahlukatı yoktan meydana getiren, ey bütün yarattıklarına dünyadaki vazifelerini öğreten, ey kulları için açıklanması gereken her şeyi açıklayan, ey musibetleri hafifleten ve zorlukları kolaylaştıran, ey her şeyi münasip şekilde süsleyen, ey dilediğini yücelten ve kullarına büyüklüğünü gösteren, ey muhtaçların yardımına koşan, ey her şeyi çeşit çeşit renklerle bezeyen, sen bütün noksan sıfatlardan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize imdad etsin. Eman ver bize, eman diliyoruz, bizi cehennemden kurtar. Ey mülkünde daim olan, ey celalinde azim olan, ey saltanatında kadim olan, ey kullarına rahmet eden, ey her şeyi bilen, ey emirlerine uymayana halim olan, ey kendisine ümit bağlayana kerim olan, ey ölçülerinde hikmetli olan, ey hükmünde lütuf sahibi olan, ey lütfunda kadir olan, sen bütün noksan sıfatlardan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize imdad etsin. Eman ver bize, eman diliyoruz, bizi cehennemden kurtar. Ey fazlından başka bir şey ümit edilmeyen, ey adaletinden başka bir şeyinden korkulmayan, ey iyiliğinden başka bir şey beklenmeyen, ey affından başka bir şey istenmeyen, ey saltanatından başka saltanat bulunmayan, ey bürhanlarından başka bürhan bulunmayan, ey rahmeti her şeyi kuşatmış olan, ey rahmeti gazabını geçmiş olan, ey ilmiyle her şeyi kuşatmış olan, sen bütün noksan sıfatlardan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize imdad etsin. Eman ver bize, eman diliyoruz, bizi cehennemden kurtar. Ey tasayı kaldıran, ey gamı gideren, ey günahı affeden, ey tövbeyi kabul eden, ey yaratılmışların yaratıcısı, ey vaadinde sadık olan, ey yavrulara rızık veren, ey sözünü yerine getiren, ey gizliyi bilen, ey tohumu yarıp sümbüllendiren, sen bütün noksan sıfatlardan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize imdad etsin. Eman ver bize, eman diliyoruz, bizi cehennemden kurtar. Allah'ım senden şu isimlerin hakkı için istiyor ve yalvarıyoruz. Ey her şeyiyle yüce olan, ey sözünde vefalı olan ve vaadından dönmeyen, ey müminlerin dostu olan, ey sonsuz servet ve tükenmez hazineler sahibi olan, ey her cihette temiz olan, ey kendisine kulluk edenlerden hoşnut olan, Ey varlığı apaçık görünen, ey şiddeti zuhurundan gizlenen, ey güç ve kuvveti sonsuz olan, sen bütün noksan sıfatlardan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize imdad etsin. Eman ver bize, eman diliyoruz, bizi cehennemden kurtar. Ey güzelliği açığa çıkaran, ey çirkinlikleri örten, ey suç sebebiyle hemen azarlamayan, ey ayıpların üzerindeki perdeyi yırtmayan, ey affı büyük olan, ey günahkarları cezalandırmaktan vazgeçmesi güzel olan, ey mağfireti geniş olan, ey rahmeti bol veren, ey bütün sessiz yalvarışların sahibi, ey bütün şikayetler kendisinde son bulan, sen bütün noksan sıfatlardan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize imdad etsin. Eman ver bize, eman diliyoruz, bizi cehennemden kurtar. Ey bol nimet sahibi, ey geniş rahmet sahibi, ey tam hikmet sahibi, ey kamil kudret sahibi, ey kesin hüccet sahibi, ey açık ikram sahibi, ey yüce sıfatlar sahibi, ey daim izzet sahibi, ey metin kuvvet sahibi, sen bütün noksan sıfatlardan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize imdad etsin. Eman ver bize, eman diliyoruz, bizi cehennemden kurtar. Ey hükmedenlerin en hükmedicisi, ey adillerin en adaletlisi, ey doğruların en doğrusu, ey varlığı açık olanların en açığı, ey temiz olanların en temizi, ey hesaba çekenlerin en süratlisi, ey işitenlerin en iyi işiticisi, ey ikram edenlerin en iyi ikram edeni, ey merhamet edenin en merhametlisi, ey şefaat edenlerin en şefaat edicisi, sen bütün noksan sıfatlardan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize imdad etsin. Eman ver bize, eman diliyoruz, bizi cehennemden kurtar. Ey semaları yoktan yaratan, ey karanlıkları meydana getiren, ey gizlilikleri bilen, ey için için üzülenlere acıyan, ey utanılacak şeyleri örten, ey günahları defeden, ey ölüleri dirilten, ey sevapları kat kat yazan, ey bereketleri indiren, ey cezaları şiddetli olan, sen bütün noksan sıfatlardan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize imdad etsin. Eman ver bize, eman diliyoruz, bizi cehennemden kurtar. Allah'ım senden şu isimlerinin hakkı için istiyor ve yalvarıyoruz. Ey her varlığa münasip şekil giydiren, ey her şeyin plan ve programını ölçülü yapan, ey her şeyi maddi ve manevi kirlerden temizleyen, ey nuruyla her şeyi nurlandıran, ey dilediğini öne geçiren, ey istediğini arkaya bırakan, ey hayırlı işleri kolaylaştıran, ey kullarını cennet ve diğer mükafatlarla müjdeleyen, ey bütün kainatı tam bir nizam içinde idare eden. Sen bütün noksan sıfatlardan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize imdad etsin. Eman ver bize, eman diliyoruz bizi cehennemden. Ey Mescid-ül Haram'ın Rabbi, ey haram belde olan Mekke'nin Rabbi, ey Hacerül Esved ve Makam-ı İbrahim'in Rabbi, ey helal ve haramın Rabbi, ey nur ve karanlığın Rabbi, ey tahiyyat ve selamın Rabbi, ey celal ve ikram sahibi, sen bütün noksan sıfatlardan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize imdad etsin. Eman ver bize, eman diliyoruz. Bizi cehennemden kurtar. Ey desteği olmayanların desteği, ey dayanağı olmayanların dayanağı, ey övünülecek bir şeyi olmayanların övüncü, ey imdada koşacak kimsesi olmayanların imdadı, ey koruyacak kimsesi olmayanların koruyucusu, ey iftar edecek kimsesi olmayanların iftarı, ey izzeti olmayanların izzeti, ey yardımcısı olmayanların yardımcısı, ey dostu olmayanların dostu, ey zenginliği olmayanların zenginliği, sen bütün noksan sıfatlardan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize imdad etsin. Eman ver bize, eman diliyoruz. Bizi cehennemden kurtar. Rabbim bu okuduğumuz cevşeni dergah uluhiyetinde kabul eylesin. Bu okuduğumuz cevşen hürmetine ne derdiniz varsa derman ihsan eylesin. Ne hastalığınız varsa şifa ihsan eylesin. Ne fakirliğiniz varsa zenginlik ihsan eylesin. Ne sıkıntınız varsa onu izale eylesin. Rabbim hepimizi affetsin, muhafaza etsin. Selametle kabir kapısını açıp ebedi saadet diyarı olan cennete gidebilmeyi de hepimize nasip etsin. Buraya kadar takip eden, amin diyen bütün kardeşlerimden de Allah razı olsun. Sizden ricam bu videoyu, daha doğrusu işte bu duayı elinizden geldiği kadar paylaşın. Herkes bu duaya amin desin. Dua büyüdükçe daha ziyade kabule karin olması rahmeti ilahiyeden beklenir. Allah hepinizden razı olsun.